Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte FIFA oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, e, Emir Şahra açtı.
Ee, karnavalda
Ne çıktı kanka?
karnaval geçit tören fişini aldım. Festival meydanına gidiyorum. Şimdi üç kere parlatacağız arkadaşlar. Bizim taktiğimiz bu.
Evet dur beni bekle. İlk önce açalım. Bir, iki, üç.
Açtım kanka birine. Ya oğlum ya. Şey geldi. Beceri geliştiricileri. İkincisinden ne veriyorsun abi? Üç kere parlatacağım Kuzey.
Ben üç kere parlatıyorum birincisini.
Bir. Bir. Hadi. İki.
Ya beceri geliştirici çok geldi. Ben de
Üç. Ya elli bin jeton geldi ya. Öf. Arkadaşlar gördüğünüz hiçbir şey gelmedi.
bir. Arkadaşlar bana çıksın.
<coughs>
Bir, iki, dua edin bana çıksın.
Gelmiş midir sana? Arkadaşlar benim takımıma geçmeden önce bir like patlatın.
Ya arkadaşlar bana da ismi biliyorsunuz Kuzey. Kuzey V S.
Arkadaşlar bu benim takımım. Sevdiniz mi?
Emir benim takımımı da göster.
Okey. Arkadaşlar bu e, bizim Kuzey'in. Tamam mı? Şey vardı. Lewandowski'si vardı. Gitti. Gide gide. O hesabını kaybetti. Vallahi Kuzey. Şu Kuzey'in e, şimdiki hesabı. Gösterelim hemen. sekiz seviye, elli altı kimya, doksan iki gen. Haaland çıkardı daha bugün benim taktikle. Mahrez var, Jorginho, Immobile. Ama yalnız
Arkadaşlar, arkadaşlar mutlaka deneyin. Üç kere parlatmayın. Bir kere parlatın. Totti de zaten geldi bana forvetten. Emir sence for, e, sence
arkadaşlar burada Kuzey'in Lewandowski'sini kaybetti hesap. Muslera çıkarmıştım. Lewandowski'yi çıkartmıştım. Aga.
seksen sekiz genim değil mi?
Aynen.
O yedeklerim var. Yedeklerimi çıkarsaydım valla doksan beş gen alıyordum.
Ee, benim arkadaşlar yedeğim yok.
Ne?
Benim yedeğim yok gördüğünüz gibi. Bakın yedeğim yok. Bak öner diyorum. Bakın direkt direkt arkadaşlar gördünüz mü?
Benim Werner'im var sadece.
Direkt doksan gene düştüm. Ne? Şimdi tutuyoruz. Üf.
Bundan da açacağım.
Ya hocam, hocam.
Toti'den de açacağım. Bu ne lan? Benim kalecim var lan burada. Ha, ben diye bir tane attım gol. altı yüz elli puan mı?
İkincisi çok zor ya.
İkinci what? Yine serbest vuruş mu? Yo oğlum bu basit.
Yo ben geçemiyorum.
O hızlı koşma şey basit. Ben güzel top sürüyorum ya, ben biliyorum bunu. Taktiğini.
Nasıl taktiği var?
Basit oğlum. Taksi. Lan oğlum çarptı lan şu direğe.
Hayır. Ya hayır halam.
Halatla bir de geçemiyor lan. Ya abi onu geçemedim.
Ya sen geçemedin.
Sonuncusunu ben geçtim. Tekte geçtim ben. İnanmıyorsan videoma bakabilirsin.
Ben biliyorum.
Defans puanımızı aldık. Karnavaldan atacağız. Bir de. Değil mi?
Bitti. Başarılı.
Adamsın hadi. Çok basit oğlum. Bir gün Brawl Stars'ta hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar. elli aboneye özel. elli abone olduğumuzda. Değil mi Kuzey?
Arkadaşlar otuz abone özel otuz abone özel e, bir şarkı çıkardım. E, ismi bizim arkadaşımızdan alınmış. İngilizce İngilizceden alınmış rap var.
Söylesene be.
It is, it is Efekan.
<laughs> Ya oğlum ya. Onu ben sabah söylememiş miydim?
It is, it is Efekan O'clock. <laughs> Efekan duysa var ya.
Efekan var ya bizi duysa anne şaplatır ikisine.
Bak.
<coughs>
Efekan'ı ben gördüm tamam mı?
He.
Efekan'ı gördüm tamam mı? Gidiyordu. Şey oldu, bir şey oldu. Bağcıklarıyla düştü yere. Sonra dedim ki it is Efekan Sakar O'clock. Gülerek, gülerek. Benim kanalıma abone olun. Linkini bırakacaksın Emir.
Bırakmazsam ne olur Kuzey Bey? <gasps> Arkadaşlar bir el karşı atak gireceğim. Ya da girmeyeceğim. Ne oldu, sizi kandırdım. <gasps> Arkadaşlar ee, bayağı bir maç atacağız. Emek veriyoruz abi.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Haaland'da olanlar Emir Çağrı'ya abone olsun, bir de bana abone olsun.
Oğlum hiç kimse de yok lan Haaland. Aynı prolarda var. Para yatıranlar bizi niye izlesin oğlum?
Peki. Para yatıranlar abone.
Yatırmazlar oğlum, hepsi çocuk.
Aldım topu. Ya abi çıkmıyor ya. Ona gelince kalenin içine. Çık, ben kullanıyormuşum.
Sana.
Atalım şöyle. Oyun kasıyor abi ya. Videoya girdim ya. Atalım.
Ben de öyle oluyordu.
Niye böyle oluyor Kuzey?
Bilmiyorum.
Çeko mende.
Ya.
Ha faul. Abi yok ya.
Düştüm bilmiyorum.
İçiş. Efekan oklok oklok oklok. Efekan oklok.
Arkadaşlar üçte bitiyor. Yorumlara yazın. Emin Çağrı'nın mı takımı güzel yoksa benim mi? Önce ben.
Oğlum benim genim daha yüksek. Tamam kimyan yüksek olabilir ama.
Yerimi de yükselteceğim. Sıkıntı yok.
Gen daha önemli çünkü ee, kimya şey oyuncu bağlantıları. Mesela ben istesem kimyamı elli yapabilirim. E, istersem falan yüksek kimya yapabilirim ama genim düşüyor. <clears throat> O yüzden. Aa, Pulisic'e bak.
Tamam, çok güzel.
Bir de bu ne lan? Şuna verelim. Ben de ya düzgün vur lan bir günde topa. <coughs> Oğlum ne faulü. Arkadaşlar maçı bitirip paketi açınca geliyoruz. Bay bay.